Penaltı kaçıyor. elli üçte iki sıfır olabilir. on kişisiniz. bir sıfır. Top direkten dışarı çıkıyor. Ve doksan artı birde skorboardda dört bir yazıyor hocam. Maç dört iki bitiyor. Tarihi bir zafer. Hem Şenol Güneş adına ilk galibiyeti Kadıköy'de, hem Beşiktaş adına ne bu noktaya getirdi bu karşılaşmayı?
<clears throat> Hocam, üç büyük takım diyoruz, dört büyük takım diyoruz. Fenerbahçe kendi sahasında Galatasaray'dan üç yedi.
Evet.
Bugün de dört yedi Beşiktaş'ta.
Tabii, tabii. Onu söyledim açılışta.
O zaman o zaman hayırlı işler. Yani o zaman bir yerde sakat var. Net sakat var. Sakat tabii baştan başlar sonuna kadar gider. Ee, teknik adam iyi başladı Fenerbahçe'de sezon başında. Değişik işler yapmaya kalktı ama sonra aynı istikrarı sağlayamadı. Bugün zaten gemisinin başında olmaması büyük dezavantaj. Öteki teknik adam sahada iyi işler yaptı.
Çok.
Bu, bu teknik adam sahada yoktu. El de koyamadı. Çok kötü işler yapıldı. Ha şu var. Maç Fenerbahçe'ye geldi. Maç Fenerbahçe'ye geldi de o yemeği Fenerbahçe yiyemedi. E, yemeyenin malını yerler. Beşiktaş oturdu bir güzel yedi.
Hem de ne yemek.
Yani kılçığını mılçığını çıkarttı. Böyle o ziyafet çekti gitti. O kadar net.
Evet hocam, aynen öyle oldu.
Onu söyleyeyim.
Ee, Nathan Redmond müthiş bir ikinci yarı oynadı.
Bir de bir de bir de bir de on bire on bir yenilsen tamam ama on kişi kalmış bir rakibe yenilmek daha da enteresan bir olay.
Hocam zaten yani e, dramatik olan Fenerbahçe açısından o. E, tarihi bir galibiyet oldu ama on bire on olması bunu getirdi. Yoksa bir sıfır ama bir de dört gollü galibiyet hocam, öyle kolay değil. Her zaman olan skorlar değil bunlar dört büyükler arasında.
Evet. Hocam bu üçlü defans, dörtlü defansı ben bir, bir türlü anlayamıyorum.
Hocam Jesus'un üçlü savunmayla kazandığı bir büyük maç yok. Üçlüyle başlayıp geriye düşünce dörtlüye dönüyor. Bugün de öyle oldu. Ee, yani önce kazanan açısından bakmak gerekir tabii de.
Hocam elindeki elindeki adamlarla oynayamazsın onu. Elindeki adamlarla oynayamazsın oyunu. Hani ben bir cümle sarf ettik. Ben dedim ya hani biz onu ben onu başka manada söyledim. Yani millet ters anlar diye hani onu değiştiririz dediniz.
Hocam Kim Min-jae ile başlamıştı bu işlere hatırlıyorsan. Napoli'de Kim Min-jae gittikten sonra ısrar etti.
O ayrı.
Israrla e, bu üçlü e, oynamayı büyük maçlarda sürdürdü.
Elinde
Ama kim varken başka bir şey, kim yokken başka bir şey.
yani o çabuk bir adam hem de süratli bir adamdı. Senin defanslık adamların öyle değil ki.
Değil.
Yani bir şey söyledim sana, Allah Allah. Bir şey söyledim sana. Sen dedin ki ya bu cümleyi kullanmayalım hocam, millet hani başka bir şeye çeker diye.
Yani şey Valencia Wellington olayında perişan eder demiştin.
Valencia ile Wellington olayını
Ee, ikinci penaltı olduğunda işte Valencia uçtu gitti yanında.
atsa bitse. Maçı çevirecek ama o maç oradan döndü.
Ya
Ama bu maçın her şey olacağı ikinci yarı belliydi be hoca. Yani bir şey olacak maçta.
her şeye dönecek bir maç.
İkinci yarı maçta bir şey olacak.
Hocam sen sen bu maçın herhangi bir yerinde ikinci yarıda on kişi kaldıktan sonra Beşiktaş on kişi, Fenerbahçe on bir kişi gibi hissettin mi?
Hayır.
O zaman Beşiktaş daha çok koştu demektir. Daha çabuk seri oynadı demektir.
Daha çok koştu ama Fenerbahçe'de yürüyen oyuncular var.
Daha dinamik oynadı demektir.
Teknik adamlar niye almadılar abi?
Ee, tabii. Hocam
Şimdi Arda iyi işler yaptı, yoruldu. Ne bileyim hiç olmayan adam var o şeyde forvette oynayan adam. Nasıl ta şey ona tahammül etti?
Joao Pedro o kadar dakika kaçta çıktı Joao Pedro bir dakika?
Pedro'ya
Ee, yani o kadar zaman Joao Pedro'ya e, tahammül etmek.
sonradan oyuna giren adam maçı değiştirdi.
yetmiş yedinci dakikada çıktı hocam Joao Pedro.
Be Beşik
Joao Pedro yetmiş yedinci dakikada çıktı.
Beşiktaş'ta oyunu değiştiren adam sonradan oyuna girdi.
Redmond mı?
Evet.
Hocam kaderini değiştirdi oyun.
Evet.
Yani bir tarafta Şenol Güneş'in değişiklikleri. Bakın on kişi kalırken ofansif hamleler yaparak e, de, riski aldı.
Hem defansif, evet.
Ofansif hamleler yaptı. Yani şeyi de çıkartmadı. Abubakar'ı da çıkartmadı. Cenk'i de çıkartmadı. En basit düşünce tarzı onlardan birisini çıkarıp bir savunmacı almaktı. O öyle yapmadı ama.
Ama Fener arka tarafı çok açıldı hocam. Fener arka tarafı zaten iyi değil, onu sana söyleyeyim mi?
Hocam on bir on bir iken de öyleydi.
Offside yapıyorlar. Offside yapamadığın zaman ne yapacaksın? Offside yapıyorlar. Offside yapamadığın zaman bu öyle olursun işte.
Nathan Redmond'ı cebinde benim bir silahım var, bunu ikinci yarıda sahaya süreceğim demiş Şenol Güneş. Öyle de sahaya sürdü. Ee, Beşiktaş'ın paylaşımı Cenk'le, valla ben olsam Redmond'la paylaşırdım da Cenk de olur tabii. Ee, ama
Redmond. Maçın, gecenin adamı Redmond.
evet hocam.
Fener'i bitiren adam. Öyle söyleyelim.
Evet hocam.
Fener'i şampiyonluk yolunda bitiren adam.
Beşiktaş Fenerbahçe deplasmanındaki istatistiğe bak hocam. Son üç galibiyetinde de on kişi kaldı ve maçtan dört gol atarak ayrıldı. Birisi iki bin beşteki dört üçlük maç. Yine e, iki bin yirmide şey döneminde dört üçlük maç var. Bir de burada iki bin yirmi üç dört iki. Yani e, on sekiz yılda Kadıköy'de üç galibiyet var. üçü de dört gollü galibiyet. Üçü de on kişilik Fenerbahçe'ye. Demek ki Fenerbahçe'yi yenmesi için on kişi kalması lazım Kadıköy'de Beşiktaş'ın. Çok enteresan ya.
Şimdi seyirci de tabii yönetim istifa bilmem ne.
Müthiş bir maç. Tarihi bir maç.
Şimdi Jesus, Jesus'un işi bitti Fenerbahçe'de.
Hocam iyi de yani
Net.
Hocam gidecek mi gelecek mi Brezilya milli takımı bilmem ne.
Bu kadar, bu pembe diziye döndü ya.
Yani olacak şey değil ya.
Yani pembe diziye döndü hocam bu iş ya.
Kalacak mı gidecek mi filan işte buyur.
Bu kadar yani
Futbolcu da bundan etkilenir. Seyirci de bundan etkilenir. İşte buyur. Şimdi Jesus gitse de olur artık.
e, gidecek, gidecekse de kendi kafasındaki oyuncular kaldı geriye. Bir yıllık gitmeyi düşünen bir hoca bu kadar transfer yaparsa şu oyuncu topluluğundan gelecek hoca nasıl faydalanacak ki? Hiç yani burada normal bu teknik adamın kafa yapısıyla bir oyun çıkartabilirsin bu oyunculardan.
Ya
Başka bir teknik adam için zor.
Ender tamam da kulüp yönetimi ne yapıyor?
Ee, işte o yüzden de seyirci faturayı yönetime kesiyor.
Şimdi teknik direktörün teknik direktörün alacağı bazı futbolcuları kabul edebilirsin. Bazılarını da etmeyebilirsin. Evet. Senin de alacağın oyuncular olacak ama bunu bilirsen yaparsın.
Tabii onun aldıkları, yani yönetimin aldığı oyunculardan da bir şey olmadı ki.
Bilmezsen yapamazsın. Yani dersin ki bir dakika pardon dersin. Ben de bunları alıyorum istersen oynatırım dersin. Oynat dersin. Onu da yapmadılar herhalde. Çünkü Fenerbahçe yönetiminde herhalde futbolu bilen insanlar yok gibi bir şey zannediyorum.
Hocam şimdi eh, elli iki puana geldi hocam Beşiktaş bu galibiyetle. yirmi altı maçta. altmış üç puanı var Galatasaray'ın. Fenerbahçe'nin de elli dört puanı var. Bir versenize Tolga bu tarafa. yirmi beş maçta elli dört Fenerbahçe'nin. Yani altmış üç, elli dört, elli iki. Bu skor Galatasaray'ı şampi yaptı mı sence?
Hocam daha erken.
yirmi yedinci hafta hocam.
Hocam daha erken. Ee, şey e, Galatasaray Konya'da büyük yara aldı. Onlar bu işin rehavetine girdiler. on dört maçtan sonra. Bak dün dün Galatasaray takımı sahada kavga etti. Bugün Fenerbahçe takımı kavga etmedi.
Hocam kader maçı böyle mi oynanır?
Bak dün Galatasaray iyi top oynamadı. Maçı aldı ama kavga etti. Gerginlerdi. Ama Fener'de bugün o kavgayı görmedim ben futbolcularda.
Hocam bugün Beşiktaş kader maçını kader maçı gibi oynadı. Fenerbahçe kader maçını sıradan bir maç gibi oynadı.
Fener gergindi. Beşiktaş rahattı. Dikkat et bak. Futbolcular rahattı. Kaybedecek kim? Fenerbahçe. Kazanırsa Beşiktaş. Ama kaybedecek Fenerbahçe var. Beşiktaş'ın kaybedecek fazla bir şey yoktu. Şimdi bundan sonra Beşiktaş Fener'i kovalayacak. Buyur.
Vallahi hocam e, maç eksiği, hadi diyelim ki o maç eksiğiyle altı puan olur.
Kovalayacak artık bundan sonra.
O da bu saatten sonra olursa. Şu anda biz kazanılmamış maç kazanılmamış maçtır. dokuza on bir hocam. Redmond ne diyor? Günün yıldızı. Takımı ve herkesi tebrik ederim. Çok konsantreydik. Kesinlikle öyle.
Penaltı ve kırmızı kartı düşünürsek birlikte kaldık, dağılmadık. İkinci yarı harika bir performans gösterdik ve derbiyi kazanmayı hak ettik. Kesinlikle doğru söylüyor. Beşiktaş derbiyi kazanmayı hak etti. Şenol Hoca'ya da e, yazar bu maç hocam. Yani yaptığı değişiklikler, hamleleri falan.
Yazar. Yazar. Evet.
Yani Jesus ne kadar yanlış işler yaptıysa ya da Jesus, Jesus yapıyor tabii, sahada olmaması önemli değil.
Evet.
Şenol Hoca o kadar doğru şeyler yaptı.
Doğru. Ters işler yaptılar birbirlerine göre.
Ne diyor? Tabii. Yani işte Joao Pedro yetmiş yedi seksen dakika oyunda kalır mı? Örneğin. Arda altmıştan sonra yoruldu. Çok fazla top kaybı yapmaya başladı.
Yoruldu.
Şey yapmaya başladı yani. Kenardan uğultular falan yükselmeye başladı artık Arda ayağında top tutmaya devam ettikçe. Keza Mert Hakan falan, yani çok şey var konuşacak. Redmond'a dönelim. on kişi kaldığımız maçlarda oynadık. Benim görevim takıma yardımcı olmaktı. on kişi kaldığınız her fırsatı değerlendirmeniz lazım. Ben de üzerime düşeni yaptım diyor ki. E, yani üç asist bir gol üreten de <laughs> yapmıştır herhalde hocam.
Evet. Yani evet. Müthiş.
Muazzam.
Müthiş. Şimdi hocam Cenk sola gittiği zaman verimsiz. Sola gittiği zaman. İçeri girdiği zaman tamam. Bak bugün içeri girdi. Gollerini attı. O zaman Beşiktaş'ın yani dört dört iki başka şansı yok.
Ee, mesela Aboubakar bugün çok etkili değildi. Sonda bir gol attı ama biraz birbirlerini bozuyorlar, evet.
Hocam yan yana girdikleri zaman birbirlerini bozuyorlar. Bozuyorlar, hep bozuyorlar. Ama işte Cenk, Cenk'in Cenk'in gol şansı var.
Ama hocam Cenk'te de golcü kimliği var ya. Yani çok doğru yere gidiyor, çok doğru vuruş yapıyor.
Çok güzel iki gol attı, evet.
Yani o da
Mesela şeye çok güzel pozisyon geldi. Kaçırdı aynı pozisyonda. Şeye, e, Aboubakar'a.
tabii, tabii hocam. Redmond'la ilgili e, rakamlar üç asist bir gol kırk beş dakikada. Hani e, pas isabeti de yüzde seksen üç. Golü de birazdan hep beraber izleyeceğiz. Hocam şimdi Jesus bilmiyorum beş milyon alıyor diyen var, yedi milyon alıyor diyen var. Önemli değil ne dediği. Dünya Kupası'na kadar çok övdük burada biz Jesus'u. Çok övdük.
Hocam ilk maç iyi şeyler yaptı ama sonra dağıldı.
Fethiyeler, evet. Dünya Kupası'ndan sonra mental olarak çok e, dağınık göründü. Fenerbahçe'de aynı görüntüdeydi. İnişler çıkışlar. E, yani yönetim istifa dendi ama Jesus da herhalde o e, iyi maçların hatırına biraz e, taraftar daha sempatik bakıyor demek ki.
Hocam o da inat etti bazı futbolcularda.
Çok, çok.
Yani
İşte bu üçlüde inat etmesi gibi.
hani öyle bir hale geldi ki bu çocuk benim çocuğum, öbür çocuk üvey gibi geldi bazı pozisyonlarda mesela. Oyuncu değişikliklerinde takımı sahaya çıkarırken kadroda. Hani bu Jesus'un çocuğu, öteki üvey çocuk filan gibi yaptı.
Mesela Serdar Dursun, Joao Pedro seksen dakika oynarken Serdar Dursun şöyle bir kişi eksikken rakip e, geriye düşmüşsün. Bu kadar bekletilir mi? Serdar Dursun ne yaptı? Gol şansı yüksek bir oyuncu.
Ki yan ki yan top atıyorsun. Kafaya iyi çıkan bir oyuncu.
Evet.
Ama bugün hocam yani çökmüştü Fenerbahçe takımı.
Hocam hiç on bir on bire on gibi değil ki.
iki sıfırdan sonra olacak şey. Evet.
Yani sanki on kişi oynuyor, dokuz kişi oynuyor gibiydi Fenerbahçe.
Hiç fark etmedi. Hiç fark etmedi.
Bunlar canlı görüntüler. E, stadın çevresinden dağılmıyor Fenerbahçeli taraftarlar da. E, onlar da şüphesiz e, büyük bir şok yaşadı. Bugün elli bin taraftar e, yoğun yağış altında gün boyu e, Kadıköy'de e, güzel görüntüler oluşturmuştu. Erken saatlerden itibaren e, yoğun bir kalabalık vardı. Yağmur altında uzun süre bekleyip stada girdiler. Hani böyle zamanlarda e, kolay değil. Şimdi de işte düşünün bu, bu kadar insan ilerleyen saatte e, evine gidecek. Ertesi gün iş günü. İkinci yarıda çok iyi oynadık diyor Cenk Tosun, iki golün sahibi. Redmond'a, Mert Günok'a ve tüm takım arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Birisi atan, diğeri tutan. Mert'in de çok önemli kurtarışları var birebir de.
Evet.
Yani hem Valencia'nın pozisyonu hem e, Emre'nin mi İrfan Can'ın pozisyonu çok yani kritik kurtarışları var Mert'in. Bugün çok çalıştık ve kazandık. on kişi kalınca koşmak ve mücadele etmek zorundaydık diyor. Daha fazla koştular, daha fazla mücadele ettiler. Çok yorulduk ancak Beşiktaş için değer diyor Cenk Tosun. Hakikaten çok değerli, tarihi bir galibiyet aldılar. Valencia ve Cenk'in performansları sanal ekranda e, görüntüye gelirken bu galibiyeti Tayyip Talha'ya armağan ediyoruz. Çok talihsiz bir sakatlık yaşadı. Çapraz bağ şüphesi var bak hocam, dedim ya sana.
Çok kötü. Evet. Evet.
Onun dizde gitti diye. Çime takıldı hocam o.
Düşerken. Evet.
Büyük geçmiş olsun. İlk duyumlar uzun süre uzak kalacak gibi. Ee, yani inşallah değildir ama görüntüsü zaten o ayağın, yani diz döndü hocam o çap.
Ne gıcıktır o ya. Çok gıcıktır.
Yani çime takıldı şeyi, ayağı. Ondan sonra ters. Yani ben zaten sana içeride söyledim gitti çaprazları diye.
Evet.
Çok büyük talihsizlik, büyük geçmiş olsun. İnşallah en kısa zamanda yeniden sahalara güçlü bir şekilde döner. Genç bir oyuncu, güçlü bir oyuncu mutlaka e, daha güçlü bir şekilde de dönecektir. E, Beşiktaş'a ve Tayyip'e de geçmiş olsun diyelim. Canlı görüntüler gelmeye devam ediyor Kadıköy'den. E, bakalım açıklamalar ne yönde olacak tabii.
Yani şunu demek lazım.
E,
Bugün Fenerbahçe Kendi stadında intihar etti.
Öyle.
İntihar etti. Altındaki ipi bağladı. Kendi kendi sandalyeye kendisi vurdu.
Evet.
O gözüküyor. Çünkü bundan sonra, bu yaradan sonra işleri çok zor toparlanma olayı.
Hocam sadece e, matematik olarak değil, mental olarak da dağıldı gibi.
Tamam işte ondan bahsediyorum. Yani bu maçtan sonra işleri çok zor. Çünkü şimdi artık Jesus e, yönetim, seyirci üçgeni, şeytan üçgeni dağıldı bayağı.
Bu on hafta zor geçer hocam.
Zor geçer. Futbolcu da artık bundan etkilenir. Kötü, iyi bir şey değil.
Evet.
Ben olsam Fenerbahçe seyircisi yerinde sonuna kadar kovalarım.
Ama işte hocam yıllardır kazanılmayan başarılar var. beş yıldır kupa alamamış bir takım. sekiz yıldır değil mi? Yanılmıyorsam düzelsin beni e, arkadaşlarım. Şampiyonluk yok. Bu dokuzuncu sezon. E şimdi böyle bir ortamda taraftar forma al, al. Bilet al, al. Oraya gel, <laughs> deplasmana gidelim. Yazık değil mi bu insanlara da bir başarı beklemek hakları.
Evet.
Yani dolayısıyla taraftar ne söylese haklıdır hocam. Ee, yani elli bin kişi sürekli doldurdular.
Fener taraftarına hiçbir şey söylemez. Hakikaten takımlarını onlar her zaman destekliyorlar.
Her şartta desteklediler. Ee, bir karşılık beklemek de hakkı insanların.
Hep ver dediler ama alamadılar bir şey.
E tabii. Ee, dolayısıyla bu tepkiler geliyor.
Bakalım yönetim ne diyecek? Maçtan sonra yönetim ne diyecek?
Orada da iş zor. Bence yani bilmiyorum.
Konuşabilecekler mi?
Ee, örneğin Sayın Başkan bu konuda bir tavrı olacak mı? Jesus ne der? Ee, açıklamaları merakla bekliyoruz mesela.
Hocam bir defa şu var.